Ben bugün bir garip gördüm yıkık duvar köşesinde. Eşeği var palanı yok yıkık duvar köşesinde. Eşeği var palanı yok yıkık duvar köşesinde. Selam verdim emmi dedi eşeğime arpa saman. Selam verdim emmi dedi eşeğime arpa saman. Yedi çocuk birden anam yıkık duvar köşesinde. Yedi çocuk birden anam yıkık duvar köşesinde. Şahandır ki gözüm toktur, zenginlere sözüm yoktur. Şahandır ki gözüm toktur, zenginlere sözüm yoktur. Tahta kaşık bize çoktur, yıkık duvar köşesinde. Tahta kaşık bize çoktur, yıkık duvar köşesinde.
Ağzına sağlık amcam.